Diğer hobi çalışmalarımız sabahtan beri şu küçük bahçemizi yaptık. Şöyle sandukamızı boyadık. Çiftimiz örmeye devam ediyoruz. Her gün iki sıracık, iki sıracık elbet bitecek bir gün. Şöyle içine çiçekler ektik. Bir hafta sonra yeşerecek inşallah. Bunlar da yerdeki dekorlarımız. Bu da eski mangaldan saksı dekor yaptık. Şöyle içine çiçek ektik. Onlar da bir haftaya açar inşallah. Tekrar paylaşırız. Evet, bu da dut ağacımız şöyle. Evet. Bu da müş, müş, bu da müştemilat kış bahçesi.